Nedir Bağdat'ta son durum? Türklerin ordusu yola çıktı mı çıkmadı mı? Bana kesin bir şey söyle.
Efendim, benim aldığım istihbarat çıkmadığı yönünde. Büyük bir hareketlilik var, doğru. Ancak ordu henüz yola çıkmadı.
Yanılıyorsunuz. Türkler yolda.
Neden yola çıksınlar? Elimizdeki mühimmat ve asker sayısı onlardan fazla. <laughs> Üstümüze saldırmaya göze alacak değiller ya.
Türkleri hala yeterince tanıyamamışsınız Teğmen Alfred. Onlar her şeyi göze alırlar. Ama biz onların neler planladığını bir türlü öğrenemiyoruz. Neden? Neden? Çünkü her biriniz farklı bilgi veriyorsunuz.
Bölgeyi biliyorsunuz general. Bilgi kaynaklarımızın da durumu ortada.
Başarısızlığınıza kılıf uydurmaya çalışmayın. Ordu yola çıksın ya da çıkmasın fark etmez. Belli ki Türkler büyük bir planın peşindeler. Bunu öğrenmemiz lazım. Bunu sizlerle yapmam imkansız. Cox, İhtiyacım olan sensin.